Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bunu bilmemiz lazım. Eğer birileri bizim hayatımıza giriyorsa, iyi bir eş, iyi bir arkadaş, iyi bir anne baba olarak bizim hayatımıza girmezler. Onlar da bir varlıklar ve bu dünyaya gelmişler ki haklarını bu dünyadan alsınlar. Onlar birer öğretmenler bizim hayatımızda. Ayna gibi bizim eksikliklerimizi, e, aleyhimize olan şeyleri, bizim zaaflarımızı bizi gösterirler. Ve belki de giderler, belki de kalırlar. Onda değilim. Ama bu biziz ki tecrübeni tecrübe etmemek adı altında, yanlışlıklarımızı yanlışlıklarla tekrar cevap vermeme adı altında bir şeyler öğrenelim. Onlar bize bir şey gösterdiler. Ders almadım ve hala bir şeylere devam ediyorsam, hala bir yanlış bir şeylerden tutunuyorsam demek ki bu yaptığım tecrübeler, aldığım neticeler ve sonuçlar hala ı-ı, işe yaramadı. Diyor ki devam et. Hala öğreneceğin çok şey var. Bu öğretmenlerimizden çok şey ama çok şey öğrenmemiz lazım. Karşılığında da çok teşekkür edip sonra bırakmamız lazım. İşte onu öğrendiğin zaman hayatının yaşadığın ilk ama en güzel günündür. Bir dene. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.